Hadi gel ellerini yıkayalım annem. Hii.
Korkuyorum.
Ya eller Alaz. Ya oldu ellerin.
Hey.
Aferin benim hamarat oğluma. Aferin benim çocuğuma. Hadi ellerini yıkayalım mı artık anneciğim? Etler bugün Alaz'dan. Alaz et. Değil mi anneciğim? Ay o minnak ellerini. <laughs>
Anne telefonum.
Hayır, telefonu vermem sana, vermem, vermem, vermem. Olmaz öyle. Bak, hadi yardım et.
Anne gel oraya.
Yardım et sen babaya. Babaya yardım et. Hop.
Gel.
Hop. Dur düşersin, düşersin aşkım, düşersin.
Gel gel.
Hop, yakaladım seni.
Ay.
<laughs> Evet, elimi yakaladı.
Anne gel. Anne gel gel.
Ben.
Gel. Gel.
Hadi etleri bitir, hadi herkes acıkmış, hadi bak baba bitirdi hepsini. Bak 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 bak. Aferin benim oğlum, aferin, aferin, aferin. Aferin benim paşama.
Gel gel gel.
Gel gele gel, gel gele gel. Ha. Hadi ellerini yıkayalım aşkım, hadi. Etler hazır, pişireceğiz şimdi etleri, hadi.
Anne gel bir şuraya. Gel bir şuraya. Gel. Bir şey diyeceğim. Gel şuraya. Tamamen.
Yağlayacağım ya.
Hayır.
Tuy tuy.
Anne.
Tuy tuy.
Gel.
Ellerin yağlı. Hayır, tuy tuy.
Anne gel buraya.
Ellerini tutayım, olur. Üstüne yağ yaptı. Eşek seni. Tuy tuy sana Alaz.
Dur onu yapma anneciğim. Ne gelmiş bize Alaz böyle? Ha? Pasta. Kim getirdi?
Ama anne, bu benim yaşım.
O senin yaş değil. Sen kaç yaşındasın? Beş yaşındasın.
Bu ne yaşı?
Bu babayla bizim altı sene oldu ya evlilik yıl dönümümüz.
Hı?
Çiçi ile Denisa da bize pasta getirmişler. Biliyorlarmış herhalde senin bu pastayı çok sevdiğini. Bize getirmişler anneciğim. Çok teşekkür ederiz, değil mi? Keselim mi? Yiyecek mi? Wow, hadi bakalım keselim Alaz yesin pastasından. Hadi dedesi.
Anne iki mi?
İkimiz mi keselim? Tamam hadi bakalım. Dankeschön. Düşünceniz için teşekkür ederiz. Süpersiniz.
Dedim ki entweder dedim muss ich rausschreiben, technische Frage.
Ja, oder auf jeden Fall sechs Jahre.
Auf jeden Fall sechs Jahre. Aber gut gemacht, oder?
Wirklich gut gemacht. Dankeschön. Wow. Evet bak izleyicileri de var oğlumun bugün lütfen.
Çalayım mı başlayayım mı?
Hadi bakalım bize konser ver şimdi. Neler nasıl öğrendiysen ama.
Anne çalayım önce.
Sandalyeyi biraz geri çek.
Mama, papa, bir, iki, üç, dört. Hadi o öğrendiklerini.
Çek biraz daha geri.
Ne öğrendiysen o anneciğim.
Tamam.
Hadi.
Şimdi başlayayım mı? Ne, neyle başlayayım?
Mama, papa, bir, iki, üç, dört.
Ö tamam.
Hadi bir, iki, üç, dört yap.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Dur. Şimdi önce mama papa o zaman.
Tamam ilk önce onu yap. Hadi. Mama.
Mama. Burada da papa oluyor.
Evet orası da papa. Evet. Hadi bakalım.
Orada iki tane yok diyor oraya.
Tamam aşkım.
Papa. Papa. Şimdi bir, iki, üç, dört.
Hadi bakalım. <laughs> Heyecan.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı?
Hayır, bir onu vuracağım, bir onu vuracağım.
Kalbi olmadan yaşayamaz insan, bir fikrin var mı?
Bir onu vuracaksın, ikisini birlikte değil. Ha? Şimdi say.
Anne ben yavaş söylüyorum.
Sen beni öldüreceksin mi?
Biz de duyalım ama. Hadi bakalım.
Çıldırtacaksın mı canım?
Yavaş yavaş.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
<laughs> Ara, arada da Alazca.
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
<laughs>
Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Yavaş yavaş. Bir onu, bir onu. Bir onu, bir onu. Ha?
Gözlerim.